Herkese merhaba. DelcomRF'in Drf-7 dediğimiz antenini tanıtmak için buradayız. Hemen şuradan antenimizi açalım. Anten zaten korumalı olarak geliyor size. Bu yüzden kargoda herhangi bir sıkıntınız olmaz. Antenin montaj aparatı da yine aynı şekilde üzerinde. Yine PPRC boruda yapılmış olan bir ürün. PPRC borular 90 derecelik sıcaklık suya dayandığı için çatı montajlarında çok rahatlıkla 50-60 derecelik, 70 derecelik, 80 derecelik ısılarda eğilme ya da bükülme yapmazlar. Bu yüzden et kalınlığı da yüksek olduğundan dolayı PPRC boruyu tercih etmemizin sebebi budur. Burada göreceğiniz gibi N konnektörümüz, erkek konnektörümüz mevcut. N konnektörümüz hazır vaziyette. Piskes cihazlarının üzerine direktman veya Rising HV cihazlarının üzerine monte edebileceğiniz gibi kablolu olarak da kullanabilirsiniz. Burada yine seçeceğiniz kabloya göre bu şekilde size gelen ürünlerimiz var. Bu dişi kablo tipi bir N konnektör. Bu da siz cihaz markaları olarak bildiğiniz için geneldeki tüm markalara uyan, işte sensecap vesaire gibi cihazlara uyan anten konnektör girişi. 6 dBi antenler çatı montajlarında minimum yerden 1.8 metre yüksekte olmalıdırlar. 6 dBi'nin yayılımı bu şekilde performans sağlar. 2.8 dBi antenler yerden yaklaşık 1 metre civarında yüksek olmalılar. Bunlar minimum değerlerdir. Ve 8 dBi'lik antenler kullanıyorsanız yerden 4.8 metre yüksekte olmak zorundalar. Bu antenlerin yükseklikleri antenin yayılım dediğimiz spektrum yayılımı için gerekli olan yer yükseklikleridir. Aksi takdirde antenden o performansı alamazsınız. Antenin montaj aparatını biz hazır bir profile monte ettik, size buradan gösterelim diye. Bu profil yaklaşık 1.6 metre. Bunu biz çatı noktasında herhangi bir şekilde yaklaşık 20 santim bir yüksekliğe monte ederek vidalarından oturtuyoruz. Şu şekilde vidalama noktalarından iki saç vidasıyla veya dübelle duvara veya bu noktayla profile monte edebilirsiniz. Arkasından klipsleri hazır olduğu için bu şekilde anteni bastırarak oturtuyorsunuz ve işinizi yerleştiriyorsunuz. Antenin oynamamasını sağlamanız için veya antenin kablosunun oynamamasını sağlamanız için mutlaka anten kablosunu taktıktan sonra bir cırt kelepçeyle anten kablosunu bağlamanız lazım. Örneğini de size bu şekilde göstereceğim. Gelen kablonun konnektör tıpasını çıkartırsınız. Bu da bir en dişi konnektördür, göstereyim. Bunu yerleştirirsiniz. Çevirerek döndürürsünüz. Sıkışmış olduğu noktada bırakırsınız. Bunu bu şekilde cırtlamanız gerekir ki herhangi bir asılmada, herhangi bir anten sallamasında, klipsten atmada, düşmelerde vesairede sorun yaşamayasınız diye. Bunlar çok önemli anten detaylarıdır. Lütfen bu konulara dikkat ediniz. Bakın burada Antenin içerisinden yine Drf-7 model antenin içerisinden ısıyla darılan makaron çıkar. Bu ısıyla darılan makaronun amacı en konnektörlerde iç içe olan bir koruma olmasına rağmen anteninizin dış konnektörünü yağmur, sıcak, soğuk, hava değişimleri gibi etkenlerden korumak ve daha uzun ömürlü olmasını sağlamak için Drf-7 antenlere yanında gelen bu makaronu buradan geçirirsiniz. Bunu bu şekilde sıcak hava tabancasıyla veya bir sıcak hava vasıtasıyla kaplamanız iyi olur. Bu her anten için geçerlidir. A marka, B marka, C marka, D marka uzun ömürlü bir şey kullanmak istiyorsanız. Ya bunu kullanmadan olmuyor mu? Tabii ki oluyor. Ama daha kısa ömürlü bir kullanıma gerçekleşiyor. SWR gibi düşünebilirsiniz. 1.2 SWR antenin performansı cihazınıza geri dönüş dediğimiz yansıma, reflekt eden güçten dolayı cihaz çıkışınıza zarar verme oranı atıyorum 2 yılsa 1.7 SWR olan bir antenin reflekt gücünden dolayı cihazınızın çıkışa zarar verme durumu mutlaka yarı yarıya değişecektir. Bir yıl gibi olacaktır. Bu yüzden anteninizi de koruma altına alırsanız anten performansınız 4 yıl gidecekse koruma altına almazsanız konnektör mutlaka belli bir noktada bulunduğunuz şehrin hava şartlarına istinaden değişiklik göstererek deforme olacaktır. Bu korumayı alırsanız sizin için iyidir. Korumayı almazsanız gene de siz bilebilirsiniz. Korumayı aldığımızı ve ısıtarak değiştirdiğimizi göstereceğim zaten. Sonradan şunu cırt kabloyla bağlantısını gerçekleştiriyorsunuz. Kabloya birazcık boşluk verin ve bu boşluktan sonra kabloyu cırt kroşeyi sıkın ve tutturumunu sağlayın. Bu şekilde anten montajınızı yaparsanız sizin için çok daha performanslı olur ve anteni şimdi alıp cihazınıza bağlayabilirsiniz. Güle güle kullanın.